Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Korkunç Granny oynayacağız arkadaşlar. Ee, eskiden valla bu iki bin üç bin görüntü vardı arkadaşlar. En son videomuz, en son attığım popüler videosu arkadaşlar üç bin izlenmişti. Evet arkadaşlar, Granny videosu çok izleniyor. Korkunç, korkunç Granny oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım. Başlayalım maçı. Ee, bence normal olsun daha iyi. Zaten bir dahaki maçta da iyice zorlaştırırız. Şimdi normalde oynayacağız. Hadi bakalım normalde nasıl? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Evet şu an Granny daha çok izlendiği için arkadaşlar Granny her gün paylaşacağım vallahi artık. Granny bayağı izleniyor. İnşallah beğeni de izlenir. Evet arkadaşlar şu an Granny oynayacağız. Aşağı bakalım bakalım tarafı aynı mı? Oo güzel lan. Orada sen şey vardı, yaratık vardı. Aa bir şey buldum güzel. Ne parçası bu acaba? Aa aşağı bir şey buldum ama bu ne parçası bilmiyorum. Aa Granny mi geliyor? Dakika bir gol şimdi gelmiş. Aa şimdi geldi. Dede geliyor lan. Grandpa mı o? Aa Grandpa'ydı lan gördüğüm kadarıyla. Ay beni neresi gördün ama. Ne olur be beni görme. Hayır. Açtı kapıyı ya. Öldü mü şimdi? Öldüm. Hayır hayır lütfen bak yapma. Granny Grandpa geldi. İkinci gün mü? Devam et. No, pardon aşağıdan çıkabiliyor. İkinci gün galiba. Nasıl olur böyle hatalar aşağı yukarı çıkmam lazım. Hemen acil yukarı çıkmam lazım. Ne olur ne olur çık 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 çık. Şu yukarı çıksam tamam hadi. Aa güzel kimse yok. Evet bir su kapıyı açmamız lazım. Orada elektrik panosu var. Arkadan kitle bu ya. Selamünaleyküm. Kimse yok galiba. Aa orada bir şey yok. Granny geliyor mu lan gene? Selamünaleyküm. Aa dur şuradan çıkamıyorum herhalde. Bize şey bulmamız lazım burada. Nereden lan bunu? Aa bu ne? Ay fazla fazla geç. Bu ne ya? Bunu niye aldım ben? Aa bunu o. Şey aldım dur. Dışarı çıkalım. Aa şurada şey vardı ya. Timsah vardı.
Aa dur. Şu oluyor mu acaba? Dur lan. İnşallah bu oluyordur. Hadi hadi hadi. Oluyor mu bu? Olmuyor. Anahtar gerekiyor. Ama biri geldi ya. Haydi amanın ses çıkarttım. Ses çıkarttım ama ya. Hayır hayır hayır. Allah'tan Granny buraya gelemiyor bak. Yes. Allah'tan Granny buraya gelemiyor. Gelsene. Ya niye gelmiyor? Dur şimdi. Ama burada çıkmadı ya. Hadi lan. Ne çıkmıyor şimdi abi? Ha gitti. Vallahi Granny gitti vallahi ha. Tamam, Granny gittiyse sıkıntı yok. Gitti değil mi? Bismillah. Aa gitmemiş lan da. Tamam. Gitti. Aa şu Granny arkamda. Bir bakarsa yandım vallahi, tamam mı? Bir bakarsa yandık. Ay saat çalıyor. on iki oldu galiba. Saat çalıyor arkadaşlar. Aa, aa bunu görmedi. Bunu görmedik biz. Abi dedenin orada ne işi var ya? Dede bize şimdi bozdu vallahi. İşimizi bozdu dede. Bir kaçamadık şuradan. Bir kaçamadık vallahi. Anne de do-, dolanıp duruyoruz. Ama normalde bile inemiyorum lan. Normal maç bu. Normalde bile inemiyorum ne? Bayağı bir Granny oynamışız ha. Ama normal maç bu ya. Yenemez mi maçı? Yukarıdan biri mi geliyor? Ne olur. Dede çıkmasın. Çıkmadı. Aa gene puzzle puzzle buldu. Aa Granny geliyor bu sefer. Yok artık bu sefer oynamak istemiyorum. Aa! Aşağıdan da geldi. Ay yenemedik galiba lan. Neyse bir daha mı gelir arkadaşlar. Daha mı gelir istiyorsanız yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı çok gelecek. Evet daha mı gelir bunu. Vallahi her gün Granny oynayacağız. Her gün Granny oynayacağım. Çok izlendiği daima. Her gün Granny oynayacağız. Anahtar istiyor. Ay gene ses çıkarttım ya. Dede geliyor bak. Dede, gel- dede bizi görmedi. Dede bizi görmedi.
Dur şurada gizli bölüm vardı ya. Açılmadı lan. Açılıyor aşağı. Gizli bölüm bulduk.
I see.
Hadi işiniz bitti şimdi. Geberttim sizi. Ana anahtar istiyor ya. Yok artık. Anahtardan mı bulacağız? Ya ne böyle ya? Vuramadım şunları ben ya. Yok granny hızlı geliyor lan. Ben çıkmam lazım benim. Kaç kaç kaç. Yok granny, ay grandpa da burada. Ya. Beni görmedi Allah'tan ha. Ne olur ya bakma arkana. Yok artık granny gördü bize. Granny'den nefret ediyorum ha. Kapıyı kapat. Kapıyı üstünü kapattım. Ay açacak şimdi. Hadi. Ben gidiyorum hatta ama ben gittim. Granny şimdiden gelir. Açtı kapıyı gene. Ana. Ya nasıl geçeceğim ben buraya? Aa, aşağı gitsem ben yukarı çıkıyorum. Anahtar. Ne oldu? Grandpa mı gördü bizi? Yok artık. Ya bir yenemedim bu ya. İzin verin lan bize geçmemize. Son gün. Son gün galiba değil mi? Son gündeyiz abicim. Allah bir kazan kazanamadık şuradan ya. Yoksa keşke Granny'le oynasaydım ya. Grandpa'yla ne oynadık? İkisi de zor kaçırmıyor. Sesi gelin lan. Sesi kimse gelmiyor bak. Haydi bak geldi biri. Kaç kaç. Koşma yok mu bunda? Hızlı koşma yok muydu ya? Dur şimdi. Arkadaşlar ölüm fragmanı verecek. Ölüm fragmanı gelecek şimdi. Aa beni öldürüyorlar bunlar. Granny Grandpa beni öldürüyor. Çok korkunç. Yok hayır yapma hayır. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Evet bir video sonuna geldik arkadaşlar. Galiba Granny'de kaçamadık. Yani arkadaşlar kaçamadık galiba Granny'den. Bir dahaki videoda arkadaşlar tam, tam oynayacağım inşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.